Principles.
David Holmgren'in on iki tane permakültür prensibi.
Principle one is observe and interact.
Prensip bir. Seyret ve etkileşime gir.
Where am I? What are the forces present on my site that I need to design for?
Neredeyim ben? Bu yapacağım, tasarlayacağım arazinin, e, iklimi nedir, topografisi, suyu, toprağı, yetiştireceğim bitkileri, vahşi hayatı, rüzgarı, ateşi ve içinde yaşayan insanlar nelerdir?
Climate, topography, water, soils, vegetation, wildlife, wind, fire, people. These are some of the elements that are part of our observations.
İkinci prensip enerjiyi yakala ve depola prensibidir.
Principle two is catch and store energy.
Enerji sadece elektrik değildir ama damlaya damlaya depoladığınız sudur.
Energy is not just electricity, but stored water represents potential energy in the form of irrigation water for future crops.
Bu suyu ileride potansiyel enerji olarak kullanırsınız. Ve bitkiler için su.
The biomass of a forest represents fuel, nutrients, and water.
Orman kütlesi adeta yaşayan bir depodur. Bunun içinde binalarımızı yapacağımız materyaller, yakıt, besin ve su vardır.
Alternative energy systems can turn wind, sun, and flowing water into electrical energy.
Alternatif enerji sistemleri güneşi, rüzgarı ve akan suyu elektriğe çevirir.
So this principle gives us the directive to capture and grow surpluses in our system.
Dolayısıyla bu sistemimize sürdürülebilirlik kazandırır. Üçüncü prensip ürün ve verim almaktır.
Principle three is obtain a yield.
Kendi kendine yetebilmelisin. Bu permakültürün prensiplerinden bir tanesidir.
This principle promotes self-reliance and gives us the directive to reap a harvest from our permaculture system, because you can't work on an empty stomach.
Çünkü aç karnına çalışamazsın.
This principle is relevant when making a choice about which tree to plant in a location.
Bu prensibe örnek olarak hangi çeşit ağacı seçtiğimizi verebiliriz. Sana daha çok meyve veren ağaçları seçmelisin.
Always choose the one with greater and more diverse yields over an ornamental plant.
Süs ağaçları yerine mesela. Ürünleri sadece yiyecek olarak düşünmeyin.
Yields are not just food.
Bunlar senin bina yapacağın materyaller, yakıt, e, bal için nektar.
Yields can be building materials, fuel wood, nectar for honey, but plenty of food growing all around you is true security.
E, düşün, ne kadar çok ürün alırsan o kadar, e, güvende olursun.
Principle four is apply self-regulation and accept feedback, and should lead to better choices as we learn what works and what doesn't.
Dördüncü prensip kendini denetlemek ve çevreden geri dönüm alıp dinlemektir. Böylece neyi yanlış neyi doğru yaptığını öğrenip sistemini ona göre kurarsın. Beşinci prensip yenilenebilen kaynak ve hizmetleri iyi kullanmak ve değer vermektir.
Principle five is use and value renewable resources. Renewable resources are those which replenish with modest use.
Yenilenebilen kaynak ve hizmetleri örnek olarak kendi kendini yenileyen ormanları ve balıkçılığı verebiliriz.
This could be sustainable forestry or fishing practices.
Ke-, tabii ki kendi yaptığımız bu sistemin ürünlerini kullanırken abartıya kaçmamalıyız.
This could mean planting an orchard downslope from a forest to take advantage of the nutrient and water drift that continually moves down the hill.
Buna örnek olarak engebeli bir araziden aşağıya doğru inen suyun besin değerinin yüksek olmasını kullanabiliriz. Ve sonraki alana bu besinleri kullanan ağaçları ekeriz.
The next principle, number six, is produce no waste.
Diğer prensibimiz sıfır atık prensibidir. Bu prensipte kurduğumuz bir sistemin atığını diğer sistemin besin olarak kullanmasıdır.
This is where we make the waste of one part of our system the food for another.
Bu ne demek? Kompost demek.
This means we compost, clean and recycle gray water, repair and repurpose broken tools and equipment, reduce, reuse, repair, recycle.
Gri suyu geri dönüştürmek demek. Kırık ve işe yaramaz aletleri onarmak veya yeniden kullanım kazandırmak demek. Azalt, geri dönüştür, tekrar kullan ve tamir et.
This also means we don't waste people by having them do hazardous and meaningless work.
Tabii en önemlisi elindeki insan gücünü ve enerjisini iyi kullan, boşa harcama.
Principle seven is design from patterns to details.
Yedinci ilke paternleri düşünüp hesap ederek tasarımda detaya inmektir.
First, we study the climate, topography, watershed, ecology, and we get a big picture vision of how we can interact with the land and community in a regenerative way.
En önce arazimizin iklimini, topografisini, su ayrım hatlarını, ekolojisini tepeden bakarak vizyonu anlayıp bunu sindiririz.
And then our design decisions are based on that.
Tasarımdaki tüm kararlar bu vizyona ulaştıktan sonra verilir.
So this road I just drew in is placed in a way where it harvests the water for this pond.
Mesela burada tasarladığım yol tamamen gölete su biriktirme düşüncesiyle örtüşür.
The detail of road placement was based on the overall pattern of water flow in the landscape.
Yolun tasarımının detayı su akışını anlamak ve takip etmekten geçer. Sekizinci prensip ayırma, birleştirdir.
Principle eight is integrate rather than segregate.
Kurduğun sistemlerin arasındaki ilişki o sistemleri daha güçlü yapar. Ne kadar çok ilişki kurabilirsen sistemin daha dayanıklı olur.
This principle says that the more relationships between parts of your systems, the stronger, more productive, and more resilient your system becomes. Many hands make light.
Birlikten kuvvet doğar hesabı.
Principle nine is use small and slow solutions.
Dokuzuncu ilke küçük ve zaman alan yavaş çözümlerin kullanılmasının önemidir. Ormanımın kenarındaki ağaçları kesip onları çit olarak kullanacağım ve buraya kabuklu yemişler veren ağaçları dikeceğim.
I've gone ahead and harvested some of the trees on the forest edge to use for fence posts and replace them with nut trees that will start bearing in about ten to twelve years
Bu ağaçlar on sene sonra büyüyecek ve burada sürdürülebilir bir orman yaratacağım ve bu ormanın ömrü yüzyıllarca devam edecek.
and will then live for hundreds of years.
Evimin etrafına, yerleşim yerimin etrafına yeni ağaçlar dikeceğim ve ileride bunları da çit olarak kullanabileceğim.
I've planted new trees over here, which will be new fence posts when these ones rot. I've also inoculated edible mushrooms into the stumps of the trees I cut, which will produce for years and then spread to others with the fallen wood.
Ayrıca kestiğim ağaçların diplerine mantar ekledim. Bu mantarlar ileride yayılacak ve düşen ağaçların etrafında yeni bir ekosistem oluşturacak.
These are all examples of playing the long game, using the small and slow design principle.
Bütün bu verdiğim örnekler küçük değişikliklerle tasarım ilkelerini kullanarak uzun süren oyunu oynamak.
Principle ten is use and value diversity.
Onuncu ilke çeşitliliği kullan ve önem ver.
You can see we've got housing, gardens, wind power, water storage, composting, gray water, forestry, orchards, and now I've added in rotational grazing of animals,
Elimizde hangi kavramlar birikti? Evler, köyümüz, bahçemiz, rüzgar gücümüz, su depolamamız, gri su, kompost, besin ormanı, meyve bahçesi ve küçük büyük baş hayvanlar, tavuklar.
both here and in the orchard.
Ayrıca evin etrafına daha çok ağaç ve gölede balık ekledik.
I've also added more trees and gardens around the homestead and fish to the pond. Diversity is one of the key aspects of permaculture. We want to conserve diverse native habitats and make our human habitats rich with an abundance of many productive elements.
Görevimiz o coğrafyaya ait yerel habitat ve hayvanları korumaktır. Özellikle Anadolu'da böylece insana rağmen insan için başarırız.
Diversity is also resilience. If one part of our system fails, there are others that will thrive.
Bir sistem çökse bile diğer sistemler onu dengeleyecektir.
Principle eleven is use edges and value the marginal.
On birinci prensip, kenar ve değersiz köşeleri kullanmak, onları değerli hale getirmektir.
The edges and margins are great locations to add more productive species or habitat zones, and I can use them to create further layers of productivity.
Bunlar üretken canlılar ve yeni habitatlar kurmak için fırsatlardır. Böylece üretimimi kademelendirebilirim.
Principle twelve is creatively use and respond to change.
On ikinci prensip, evrende her şey değişir ilkesini yaratıcı olarak kullan ve değişime ayak uydur.
I noticed that with the orchards and hedgerows growing in, the forest soils growing spongier from the mushroom inoculation, and the soils building from the animal rotation, water has begun to move much more slowly down the hillside.
Besin ormanında önceden yaptığım değişikliklerle eklediğim ağaçlar ve mantarlarla toprağı süngerleştirdim ve hayvancılık da ekleyince suyu yavaşlatmayı başardım.
So much so that this area at the bottom of the hill is becoming somewhat of a marsh. Well, that wasn't what I planned, but I'm gonna creatively use that change, and I'm gonna carve out some low areas that'll stay really wet, which I can use to grow edible wetland plants, and then simultaneously build up these peninsulas full of edge to grow product productive trees, which will get their roots down in this water table.
Hmm, aslında bunu düşünmemiştim. Tüm yaptıklarımdan sonra bir bataklık oluşturmayı planlamamıştım. Şimdi bunu lehime kullanacağım. Su biriken yerleri daha da derin kazıp burada su ürünleri yetiştireceğim. Daha sonra buralarda ucu keskin küçük yarımadacıklar yaratarak o adacıkların üstüne sulardan kökleriyle beslenecek ağaçlar dikeceğim.
Wow, I didn't even see that yield coming, but there you have it, the permaculture principles in action.
Wow, kırk yıl düşünsem böyle bir şey aklıma gelmezdi.